Her halim aklımdan her kırılım. Sanırsından asla seni benden ayrıl. Savrulur savrulur saçlarımdan hayatım. Seni sorsunlar benden bir tek ben anlarım. Her halim aklımdan her kırılım. Sanırsından asla seni benden ayrıl. Savrulur savrulur saçlarımdan hayatım. Seni sorsunlar benden bir tek ben anlarım. Her halim aklımdan her kırılım.
Bu şarkı ne? Ne bu şarkı?
Her halim.
Tam ne şarkısı bu?
Bizim.
Bizim şarkımız mı anne?
Bir resmime bakalım be. Benim resmine bakalım.
Oh. Gösteririm sana resmini. Bizim şarkımız mı bu?
Hı hı.
Seni çok seviyorum.
Ben seni. Şimdi.